<laughs> Aman be. Neymiş, zam gelecekmiş de ben içemeyecekmişim de.
Aha.
Bana ne be, fakirler düşünsün, ben içeyim zaten bunu.
Tabii tabii tabii. Bak bugün kıyak geçtim sana.
Eh, koy.
beş milim yaptım.
Ya, ya canım benim be.
Al canım sana. Al.
Vallahi beni zengin bu akşam.
beş milim.
Eh, di, eh.
Oo, peynir var, sucuk var.
Vallahi kıvırcığı çok bol kullanmışsın ya.
Oo.
beş miligram yaptım bunu be.
Parayı acımadım.
İyi yapmış. E, bu, dün akşamki yirmi beş miligram onu çok anlamadım. De bu iyi. Oh bak bak. Görüyor musun nasıl beyazını? Ben içerim aga. Ya hiçbir çılgın bana zincir vuramaz. Ben şaşarım öyle işe. Ben çekerim kafamı bak. Bunu herhalde üçe kadar içerim. Ama çok sert yapmışsın bunu be ya. Peyniri de bol koymuşsun ya bugün. He?
Kıyak geçtim sana diyor.
Neymiş? Zam gelmiş içemeyecek. Ama bana ne karışıyorsunuz siz? Ama ben içerim her türlü. Ya bak kıvırcığa bak maşallah. Dişini kabuğuna koy. Böyle kal burada. Allah beni unutuvermesin, ne hallere düştük ya. Bu ne? Ama ne gülüyorsun ya? Bak düştüğüm hale bak. Dalga geçiriyor kendimle. yirmi beş miligram koymuş. Kafam oldu bu, konuşamıyorum. Allah kahretsin.